Merhaba arkadaşlar. Sizlere şimdi 3 nokta aydınlatma nasıl yapılır onu anlatacağım. 3 nokta aydınlatma tüm aydınlatmaların temelidir. Filmlerinizi veya çektiğiniz videoları bir üst seviyeye çıkarmanıza yardımcı olacaktır. 3 nokta aydınlatma sistemi 3 ışıktan oluşur. Anahtar ışık, dolgu ışığı ve arka ışık. Şimdi size anlatmak yerine uygulama olarak gösterelim. Şu anda 3 nokta ışık ile aydınlanıyorum. Soldaki ışığım anahtar ışık, sağdaki dolgu ışığı ve arka ışık. Şimdi tüm ışıkları kapatalım. Şimdi anahtar ışığı yakalım. Anahtar ışık karakteri gösterir. Konuyu doğrudan aydınlatır. Dolgu ışığını yakalım. Dolgu ışığı ise anahtar ışığın yarattığı gölgeleri doldurur. Şimdi arka ışığı yakalım. Arka ışık karakteri 3 boyutlu hale getirir. Karakteri arka plandan ayırmaya yarar. Şimdi bu 3 nokta aydınlatmanın tek tek etkilerini görelim. Şimdi gelelim fotoğrafçılıkta kullanılan Rembrandt aydınlatmaya. Rembrandt aydınlatma ise 45 derecelik bir açıyla yapılan aydınlatmadır. Yüzümün üçte birlik kısmı gölge ve yanağımda da bir üçgen oluşmuştur. Herkese iyi çekimler arkadaşlar.